1961 Aydın doğumluyum. Aydın Lisesi mezunuyum. Daha sonra İzmir 9 Eylül Üniversitesi İktisat ve İdari Bilimler Akademisi mezunuyum. Orayı bitirdim. Daha sonra aile şirketine dahil oldum. Aydın'da AYGİAD'ın kuruluş sırasında görev aldım. Daha sonra Sanayi Odası Meslek Komitelerinde görevlerim oldu. Bundan önceki dönemde de Ticaret Odası'nda Meclis Başkanlığı görevim oldu. Dedem Mehmet Sabuncu bizim bu 1918 Kuşadası'nda bir İtalyan fabrikasında ustabaşı olduğunu biliyoruz. Sabun sektöründe usta olmak çok zaman isteyen zor bir süreç. Ailemizin sektördeki 100. yılı bu sene. Dakikada 500 tane sabun ambalaja giriyor. Çalışan arkadaşlarla uyum içinde her çıkan sabun sıkı takip edilerek paketlenmekte. Burada ben bizzat çok vakit geçiriyorum çalışanlarımızla. 20 gramdan 200 grama kadar, 300 grama kadar çeşitli ambalajda, kokuda, desende, esansta müşteri odaklı, müşterinin isteğine göre katı sabun üretiyoruz. Mutlaka iş takibi, müşteri memnuniyeti, sabun pakete girinceye kadar ki olan kalite takibi çok önemli. Sabunların üretimi sırasında gereken analizler tekrar yapılır. Bittikten sonra laboratuvarda yine gerekli testler ve sabun eskitmeleri yapılır. Her şeyden emin olduktan sonra piyasaya sürülür. Bugün yaklaşık 40 kadar ülkeye çeşitli özellikleri olan sabunlar üretip ihraç ediyoruz. O hale geldik. Bizim sabunlarımızda diğer sabunlardan farklı olarak gliserin fazladır.
Yaklaşık %6 civarında mutlaka gliserin ilave ediyoruz. Sabuna yumuşaklık, cilde yumuşaklık versin diye. Buna özen gösteriyoruz. Bizim en büyük farkımız o. Bizim GMP dediğimiz gerçek manada alınmış, yani birkaç bin dolar vererek alınmış değil de gerçek manada şartlarını yerine getirerek alınmış, akredite firmadan aldığımız GMP belgemiz var. Bilal Sabuncu AŞ olarak orada yetişmiş bir insan olarak bizim babamızdan, dedemizden ben bu 100 yıllık mazinin 40 yılını yaşadım. Bilal Sabuncu AŞ'nin misyonu dürüstlük, kalite ve müşteri memnuniyetidir. Vizyonumuz ise bütün bu özellikleri artı istikrardır.